Merhabalar, ben İpek. 5. çakramız Boğaz çakramızdayız. Ham sesiyle ifade edilir ve rengi turkuaz mavisidir. Bizim konuşmamız, ifademiz, konuşarak yaratmamız. Her şey bir frekanstır ve bizim ağzımızdan çıkan bütün kelimeler, ses tonumuz, konuşma tarzımız belli bir frekans, belli bir titreşimdedir ve tamamen bizim yaratımımızla bağlantılı olan çakramızdır. Kolaylıkla konuşabilmek için, güçlü ifadeler kullanabilmek için, karşımızdakine kendimizi rahatlıkla ve gerçekten doğru bir şekilde aktarabilmemiz için ve de en önemlisi hayır diyebilmemiz için bizim boğaz çakramızın düzgün bir şekilde çalışıyor olması lazım. Biz bu hayatta çok kolay hayır diyemiyoruz ve istemediğimiz zamanlarda, istemediğimiz olayların içinde kendimizi bulabiliyoruz öyle ya da böyle. Bizim hayır diyebilme hakkımızın olduğunu ve hayır deme hakkımızı kullanmamız gerektiğini öğrenmeliyiz. Eğer fazla çalışırsak dedikoducu oluruz. Diğer insanların her işine karışırız, kimsenin bir yaptığını beğenmeyiz. Ya da kaba ya da soğuk konuşuruz. İnsanlardan kendimizi uzak tutar, pek fazla yorumda bulunmaz. Ancak bize bir şey sorulduğu zaman cevap veririz. Bizim yaratım çakramızdır. Biz konuşarak yaratıyoruz. Ne istiyorsak, ne yapmak istiyorsak, hayatımıza neyi çekmek istiyorsak. Diğer insanlarla akıcı bir şekilde kendimize güvenerek, güçlü ifadelerle konuşabilmek için bizim boğaz çakramızın da dengede olması gerekmektedir. Aynı zamanda tiroid ve paratiroid bezlerimizle de ilintili olduğu için metabolizmamızı da etkileyen çakramızdır. Evet, şimdi bildiğiniz gibi rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçmenizi rica ediyorum. Ve benim her cümlemden sonra kendi kulağınızın duyacağı şekilde evet deyin ve hazırsanız başlayalım.
Kendimi kolaylıkla ifade ederim. Konuşmam her zaman kolay ve akıcıdır. Dinlenilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Nerede ve nasıl konuşacağımı biliyorum. Konuşmamın güvenli olduğunu biliyorum. İletişimin Yaradan tanım ve perspektifine sahibim. Konuşurken açık, net ve dürüstüm. Kendimi ifade etmemin hakkım olduğunu biliyorum. Duygularımı, düşüncelerimi kolaylıkla ifade ederim. Ve ben konuştuğumda karşımdakiler beni kolaylıkla anlarlar. Kelimelerim güçlü ve etkilidir. Sevgiyle ve dürüstçe konuşmayı seçiyorum. Kelimelerimle hayatımı yarattığımı biliyorum. Yaradan'ın yaratım perspektifine nasıl bir his olduğunun bilincine sahibim.
Hayır demenin hakkım olduğunu biliyorum. İstediğimde kolaylıkla hayır diyorum. Başkalarının hayır demesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ne zaman ve nasıl dinlemem gerektiğini biliyorum. Konuşarak ve yazarak kendimi yaratıcı bir şekilde ifade etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Karşımdakileri kırmadan kendimi ifade etmemin mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Kolaylıkla teşekkür etmenin ve özür dilemenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. İstediklerimi kolaylıkla ifade ederim. Gülmek benim için kolay ve güvenlidir.
Yaradan'ın eğlence tanım ve perspektifine sahibim. Kolaylıkla gülmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatım için şükretmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ve tüm bunlar şimdi benim hayatımda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.